O zaman bir röportaj vermem lazım size. Evet abi, yağmur yağıyor.
Görüşürüz ablacığım. Evet. Aynı bankada mısın abla? 10 dakika yarım saat önceden gelsen hem karar veririz hem yaparız. Evet. Sen Instagram'ımıza bak.
O zaman bir röportaj vermem lazım size.
Kokina çiçeği Kasım Aralık ayı gibi çıkıyor. Yılbaşına kadar satılan bir çiçek. Dağlarda yol kenarında gördüğünüz dikenli bir bitki. Onların kırmızıları altında. Onları Roman vatandaşlar topluyor. İple bağlayarak üstüne getiriyorlar onu. Ama kokina çiçeğinin hani bir yıl durduğunda ev alındığına falan hani öyle bir inanç var halk arasında ama öyle bir şey yok. Ben bu işi 89'dan beri yapıyorum. Yani hiç kokinadan ev aldığımı hatırlamıyorum yani. Yani çalışıp kazanacaksın. O şekilde ev sahibi veya mal sahibi olabilirsin. Bir de paşa kılıcı diye bir çiçek var. Onun da ev sahibi yaptığına inanıyorlar ama yine öyle bir şey yok. Yani bizi tembelliğe etmeye çalışıyorlar. Yani çalışacaksın, kazanacaksın. Öyle bir şey olsaydı 89'dan beri her sene burada kokina satılıyor. Alır birer tane dairemiz olurdu en azından.
Evet.
Ama yok yani. Öyle bir inanç var ama yani katiyen ben inanmıyorum yani. Dağlarda yol kenarlarında böyle çalılıklar var. Dikenlidir zaten kendisi, yaprakları sivridir. Onları topluyorlar. Getiriyorlar. Kendileri o altındaki meyveleri üste çıkarıp bağlıyorlar böyle tek tek. Üstlerine monte ediyorlar onları. Ya işte Kasım Aralık ayında 20-25 lira arası demet fiyatı o şekilde satılıyor.
Demeti 20-25 liradan satılıyor.
Aynen öyle. Demedi 20-25 lira. Yani 20'ye de var, 25'e de var. O şekilde satılıyor.
Anladım. Anladım. Yani uğur getirip ev sahibi yaptığı yalan diyorsunuz.
Katiyen kardeşim uğur muğur getirdiği yok. Ev sahibi yaptığı da yok yani.
Evet.
Aksine cebinden 25 lira gidiyor yani.
Evet.